Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rec Room oynayacağız. Hehe. Dur lan, benim karakterim saçı kız mı lan? Lan. Anam, ben karakterim saçını kızamışım. Hemen düzelteceğim. Herhalde bu erkektir. Erkek. Düzelttiğimize göre hadi geçelim. Ne oynayak? Ne oynayak? Bunu. on beş kişi varmış. Hadi bağlan, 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 bağlan. Hadi u a a u a a u a a u a a. Evet arkadaşlar.
Bien, please.
Abo. Evet.
Sleeping, please. Sleeping, please. No, y yo, pedazo manco el tío. Guantazo no ha pegado. Tu madre. No, yo, me ha mandado a la luna.
Arkadaşlar.
Yo.
Evet. Uy.
¿Qué?
Me ha mandado a España.
¿Que no te he escuchado?
Evet arkadaşlar. Hoppa.
No, no, no.
Bunu zıplamıyoruz arkadaşlar ya.
Lo, lo he quitado ahora mismo.
Neyse boşver.
Hace un ratillo.
<laughs>
Uy, uy,
Unos minutillos.
Bu ne sesleri?
uy.
Wi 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 diyorlar.
No, me caigo, me caigo.
¿Lo pongo?
Uy, qué máquina soy. Soy experto en
Abuela,
Ne diyorlar ya?
parkour.
¿lo pongo?
Bum. Fabián,
¿Qué?
Evet.
¿te está gustando el juego?
Neyse.
¿Qué?
¿Te está gustando el juego?
Başka oyuna geçecek arkadaşlar, boşver.
Sí, sí.
¿Pero dónde está yo? Ah, ahorita. Ay, ay. Espera.
Bu güzele benziyor.
Era buena.
Arkadaşlar bu sırf bu oyun güzele benzediği için oynayacağız. Çünkü güzeldir. Güzel oyun güzele benzer. O yüzden oynayalım. Ne yapacağız? Rec Room oynuyoruz. Sonunda yine bir içerik. Rec Room. Başka oyunlar da oynayacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Hep Minecraft, hep Minecraft, Minecraft. Bir tane Poppy Playtime geldi, o kadar. Ona da zaten ben baştan başlayacağım. Rec Room. Hoppa. Where am I? Kelim ben, hayır. Eh, düzeldim. Şu anda bir tane top var, topu varmış.
Bak ya.
O, O, I, A, O, I, I, A, I, O, I, O, O, I, I.
Start. <laughs>
Bashful bear. Bashful.
Eh, susun susun. Hayır.
Bashful.
Susun.
It only takes is just just to
Game over. Game starts in ten seconds.
Oyun bitti.
Yeah.
Wow.
You are a hider.
I know.
Anahtar ne? Anahtar ne? Aç lan kapıyı, çok yavaş aç kapıyı. Bu ne? Burada saklanacağız diye bir şey yok. Ana. Aç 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 aç. Ana. Anam peşimde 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 peşimde. İyi. Aç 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 arkadaşlar, aç aç kapıyı, aç kapıyı. Çabuk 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 çabuk. Açtım açtım. Kapa kapa kapa. Oh oh. Bunu aç, bunu aç, bunu aç, bunu bunu. Yok, bunu açma, bunu aç. Hadi. Güzel. Uf. Arkadaşlar tamam, sakiniz. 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 Küçük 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 küçük. Arkadaşlar saatim nasıl? <laughs> Şşş. Arkadaşlar birisi gidiyor. Oy oy oy. Arkadaşlar bence bu oyun sıkıcı, sıkıcıymış ya bu oyun. Lan parama bakın. Ekstra her şey alabilirim ki. Lan para ne? <laughs> Lan dur. Ha bak olmuş.
Tamam. Ne oluyor be? Bir dakika, odaya geçecek arkadaşlar. Ben bir şey yapacağım odamda. Daha levelimin her hediyesini almadım. Her bir levelde beş I Q'de ben daha on bir level olduğum için daha birkaç level eşyam daha var. Onları alayım. Ne gelmiş acaba? üç, iki, bir, sıfır. İksir. İç. Lan. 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 Ya da bu oyun oynayayım. Okey. Bu oyun güzel. Evet. Evet. Let's go, let's go, let's go, let's go. Hay. Evet.
You're a banana.
You're not banana. We understand.
Banana man. Banana man.
Bekleyin arkadaşlar.
Oh no, please, fucking kid. Fucking kid.
Okay, okay.
Oh no, I'm not fucking kid.
I hope you don't turn me to a little baby. Goo Gaga.
Yes.
Oh, oh no.
Yes. Yes.
Why are you touching him? Turn into a baby?
Yes, my boy.
Can't drive. You're a baby.
Yes, my boy, I kill you, fucking, fucking Russian guy!
Arkadaşlar evet. Neyse arkadaşlar, bay bay. Video tanıtım oldu. Hadi bay.
Oh my <laughs> God, you.
Oh fuck! Oh fuck!